Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans hesabımı inceleyeceğiz ve oyun oynayacağız. Affedersin de anneciğim, ne Clash of Clans hesabı da bu tabii ki hileli olan arkadaşlar. Tabii benim böyle bir şey yapmamın imkanı yok zaten. Buraya olsa olsa 20 yıllık emek abi. Arkadaşlar inceleyelim biraz. Burada süslerim falan var. Belediye binam, her şeyi max seviye. Ordum çok güçlü. Bir sürü başka ordu şeylerim de var burada. Normal ben hep ana ordumu kullanırım. Gördüğünüz gibi. Burada çok da bir şey yok. Böyle gözüküyor daha uzaktan. İkinci yer ise böyle. Çok sakin ve güzel. Burası da ana binam. Ana köyüm. 5 tane inşaatçım var. Bunlar şey max. 2024 kupam var. Bayağı kastım. Buradaki tüm her şey var zaten. Klanım var ama klanda hiç kimse yok. O zaman ne yapalım, herhalde biraz savaşalım, kupa kasalım. Amacım 2200 olmak. Bu adam fena geç. Oo, bu adam benim için galibiyet olabilir. Domuz binicisi yok. Neden yok? He, onu çıkarmıştım doğru. Bas şunları, bas bas. Karmaşayı şuna bir at abi. İskeletleri şuraya atayım mı? At. Adam bu arada bayağı şey yapmış. Sol üstte. Buraların durumu da böyle. Artık biz win alırız herhalde ya. Minyon prensi alalım. Şu kartal topu var ya, çok vuruyor. Çok sinirime gidiyor benim. Tüm maçları zehir ediyor. Barbar kralı da al. Ya zafer olmayacak mı?
Allah aşkına yaptığı şeye bakar mısın? Ya madem orayı kıracaksın niye oraya yapıp gidiyorsun? Neyse 23 kupa aldık. Hadi bir 2200 olalım. Kolay mı bu adam? Kolay herhalde. Ama önce bir ordumu şey yapmam lazım. Madenci 5'e yok. Tüm madencileri çıkar. 40 lazım. Golemi çıkarsam mı? Bir tane ejderha çıkar. Şu ikisini al. Başka ne koyalım? Bir tane de ejderha. Bence böyle iyi ya. Şunu bir değiştir. Tamam saldır. Kaç saattir adam arıyorum. Hiç kolay normal biri çıkmadı. Hep aynı şu ejderha var. Nedir bu 16. seviye belediye binası aşkı ya? Bıktım ya, her gün 16. Şöyle bir yer buldum, buraya saldıralım. Bas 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 bas. İskeletlerine bas. Bunun adamlar ne yapıyor böyle? Şu karton topunu bir sarmaşıklayalım. Çok sinirime gitti. Elektrik ejderhalar aşırı işe yarıyor ya. Sarmaşıklar çözülsün hadi. Oraya gitmeyin şu belediye binasına saldırırsanız oğlum ne yapıyorsunuz? Siz ne kafası yaşıyorsunuz? Clash of Clans senin yapacağın karakter aklını git git oraya git ama.
Şu büyük dev var ya, bu büyük devden akıllısı yok. Hepsi geri zekalı. Siz umurumda değilsiniz. Kurtarmayacağım sizi. Geberin. Şu devi kurban olsun herkese bak. Oğlum bak. Hem güçlü hem akıllı. Kurtaralım onları, ne olur ne olmaz. Ya bu barbar kral nasıl öldü hemen? Evet. Kaç kupa? Oy, 32 kupa. 32 kupa. Galiba köşede yazıyormuş kaç kupa vereceği. He. O buraya 33 kupa. Anlaşalım. Şu kartal binasını indirin abi. İndirin. Yes, indi. Belediye binası aşırı fazla vuruyor. Finger. Kadarmış. Ya ölmeyin artık. Bunlar ne biçim şeyler ya? Minyon Prens vur. Al şu belediye binasını. Okçu kraliçeyi değil de al. Oy, Minyon Prens. Aferin lan bu Minyon Prens'e. Oo, Monolit aldı ya.
Monolit miydi neydi? Babam. Oğlum nasıl tek attı bu? Bu nasıl? 22 verdi yine. Olsun. 2101. 33 kupa buraya. Dal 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 dal. 33 kupa iyi. Dalın abi. Şu cehennem kulesine at iskeletleri belki alırlar güzel. Vur oğlum dal alın. Şu kartal topunu alsanız var ya, çok mutlu olurum da almıyorsunuz. Lan devler uçtu. Cehennem kulesi niye bu kadar fazla vuruyor? Okçuyu al. Okçu duvara vurma ne olursun, cehennem kulesine şey yap. Okçu yürü git. Canın önemli değil. Hiçbir işe yaramıyor. Elektro şeyler. Uy. Ejderha nereye vuruyorsun? Allah'ım. Sizin o altın iksir aşkınıza ben burada şey çekiyorum ya. Mal mısınız da siz şeyleri vurup duruyorsunuz abi? Nedir bu altın iksir sevdası? Kimi kurtarayım? Minyon Prens'i al. De Barbar'ı al, tamam. Kartal Allah belanı versin sen. Kartal falan bunlar hep barbar gidecek kesin eminim. Bina almamın imkanı yok ya. Hafife aldık ama burayı. Kazanamadık. Ama 30 kupa verir mi? 11 ne? 11 ne Allah aşkına? 2200 olmak istiyorum. Burası iyi mi? 29 kupa veriyor. Anlaşır mıyız? Hafife alma.
Burası sanki biraz iyi gözüküyor. Kaldırsam mı acaba? Saldır abi ya, bir şey olmaz, zarar gelmez. İnşallah win alabilirim. Aa, Kartal direkt gitti. <laughs> Kartal direkt gitti. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Belediye binası da hemen gider mi? Uy, belediye binası da hemen gitti lan, çok iyi. Bunları bir sarmaşık at. İskeletleri de şöyle bir at. Barbar kral. Hadi utansın, kurtardım seni. Alttaki X sayı var ya, o X şeyi. Minyon Prens X şeyini ol, havana gitme. Aa bak ölecek, kesin ölecek ya, bak gittiği yere bak abi. Cadının durumu. Aa. Minyon Prens, hadi seni de bir kurtaralım. Barbar Kral seni de alalım. Oğlum nereye gidiyorsun? Clash of Clans ne olur Supercell şunlara bir akıl getir, bu ne ya? Abi 21. Of, verdiği şeye bak abi, bu ne oğlum? Bunlar ne lan? Hayır. <laughs>